Herhangi bir şekilde yüzey sularından normal baraja ya da herhangi bir yere akan bir su söz konusu değil. Herhangi bir tehlike de arz edecek bir durum yok.
Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Erzincan'ın İliç ilçesinde bulunan maden ocağındaki toprak kaymasına ilişkin açıklama yaptı.
İlk andan itibaren Devlet Su İşlerimizin yöneticileri ve mühendisleri burada bir acil eylem planı oluşturdular.
Yüzey sularının baraja akmasını engellemek için set yapılmaya başlandığını dile getiren Yumaklı, bu setin 11 metreye kadar çıkacağını söyledi.
Bunun önünde ve arkasında birikme ihtimali olan suları da atık havuzuna aktarmak üzere bir pompaj sistemi de kurulmuş vaziyette.
Yumaklı ayrıca alanla ilgili yapılacak düzenlemeleri de paylaştı.
Bunun daha da önünde gelecek olan yağışları da depolama amacıyla yaklaşık şu an için planlamalar 30 metre yüksekliğinde adeta küçük bir baraj inşa edilecek. Maden sahasının üst tarafında orada da adeta küçük bir baraj inşa edeceğiz. Bypass sistemiyle normal diğer tarafa adeta farklı bir akış olarak, suyun akışı olarak yönlendirmiş olacağız.
Çalışmaların devam ettiğini ve en kısa zamanda bahsi geçen konularla ilgili işlerin bitirileceğini söyleyen Yumaklı, alanda emek veren ve gayret gösteren bütün ekiplere teşekkür etti.